Bu haftaki tarifimiz karaciğer dostu enginar çorbası. Peki neden enginar ve neden karaciğer? Bunu daha önceki videolarımda bahsettim. Enginar karaciğerin özellikle faz ikideki yani toksinleri atma sürecinde çok fazla destekleyici bir besin. Şimdi öncelikle malzemelerimizi sayalım. dört tane çanak enginarımız var. Ondan sonra soğanımız var. Soğan da inanılmaz bir kuersetin deposu. Havucumuz var. Bir A vitamini ve aynı zamanda zeytinyağımız ve terbiye içinde yumurtamız ve limonumuz var. Şimdi soğandan başlayalım. Bir tane soğanı iyice küp küp doğrayacağız. Ben havuçları önden rahat olsun diye soydum. Şöyle zaten blenderdan geçireceğimiz için boyutları çok önemli değil. Enginarlarımızı şimdi küp küp doğruyoruz. Oh, çok seviyorum enginarı. Evet, soğanlarıma bakıyorum. Ondan sonra da enginarlı havucumu ekliyorum. Şimdi hepsini böyle bir güzel kavuralım. Şimdi suyum ve ilikli kemik suyum var. Mutlaka salça niyetine ilikli kemik suyunun eklenmesini istiyorum. Şöyle birazcık karıştırayım. Artık kapağını kapatıp orta derecede pişmeye bırakıyoruz. Şimdi tadım zamanı. Bakalım çorbam nasıl olmuş. Oo. Ay çok güzel. Bu çorba işte evde hem sizin hem de karaciğerinizin dinlenmesi için birebir.